Arkadaşlar, bugün Cuma ve D V D filmlerle karşınızdayım. Hepinize hayırlı cumalar. Yeni yılın bir haftasını bitirdik. Vallahi çabucak geçti. Sizin nasıl kutladınız? Ee, yorumlarda yazarsınız neler yaptınız. Çok merak ediyorum. Ben de işte yeni bir teyip aldım. Aldım demeyeyim de hediye, yılbaşı için hediye geldi. Kasetler de güzel. Güzel C D yeri var. Sağlam. Blu-ray'leri görüyorsunuz, fiyatları yüz yirmi yedi lira, hatta yüz yirmi sekiz lira. Arkadaşlar bu ne ya? Ya adamı arşivlikten soğutuyorlar. Arşiv yapmaktan soğutuyorlar yani. Şu fiyatlara bakar mısınız? Hadi biz D V D, V C D arşivi yapıyoruz. Onlar biraz daha kesemize göre de Blu-ray arşivi yapanlar yani çok şey yani çok pespaye bir durum. Görüyorsunuz fiyatları. Devam edeceğiz arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar, sayfayı yeniledik. Görüyorsunuz filmleri. Arkadaşlar, e, ben bu videoları çekmeye devam edeceğim. Arada hiç bilmediğiniz videolar da atacağım. Ama ikinci kanalıma gelirseniz orada müzikler paylaşıyorum. Orada da kırk kişiyiz arkadaşlar. Ee, kırk birinci veya ellinci kişi siz neden olmayasınız? Değil mi? Devam ediyoruz. Tabii çıkarsa. Hı, tamam çıktı. Ee, evet arkadaşlar, Green elli tonu. Bunu geçen videomuzda da görmüştük galiba. kırk beş, kırk beş, kırk dokuz lira. Yani acayip bir şey.
dört dakikada kapatacağım arkadaşlar. elli sekiz, elli dokuz doksan dokuz bir film. Yani görüyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi insanı film almaktan soğutuyorlar gerçekten. Gerçi ben almaya devam edeceğim ama şu sıralar almayı hiç düşünmüyorum. Çünkü bu aralar bir sürü şey oldu geldi. Almayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bu videolarla idare edeceksiniz. Evet. Arkadaşlar devam edeceğiz. Ne demiştim? dört dakikada bitirdi. Bir Blu-ray var. Onu görmeniz. Bakalım. Ee, elli sekize var Blu-ray. Bir film için pahalı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.